Arkadaşlar merhaba. Bugün Sabiha Gökçen Havalimanı'nda yani tatil videomuz birinci part. Şimdi şeydeyiz.
Uçağa binmek üzere dört yüz altı A nolu kapıya gelmeleri önemli.
Burada işte <laughs> şey yapıyoruz. Bagajlarımızı vereceğiz.
Attention please. Pegasus Airlines flight number P C two four three six two
Arkadaşlar bu arada A Jet sevenler oldu yazdım çünkü A Jet.
is ready.
Niye ben bu... Aa, ne oluyor? Ha, arkadaşlar sizi bırakma arkadaşlar, az önce şeyin içinden geçtiniz. Ben videoyu ama şimdi videomu kapatmaları istediler. Ben de kapattım. Durdurdum yani şey var. Arkadaşlar şu an Sabiha Gökçen Havalimanı'ndayız. Gördüğünüz gibi yani. Eskiden burada Dubai çikolatası var diye <laughs> insanlar dakika bir uçak bileti alıp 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 buraya geliyorlardı.
This is the last call for passengers.
Dakika bir gol görüyordum arkadaşlar. Geliyor. Anlaşıldı mı? Geliyor.
Two one eight two İzmir.
<laughs> Diyor ki bir tanesini. Ben aslında
Passengers are kindly invited to board the aircraft at gate number four zero two A immediately.
bu yere getirecektim. <laughs> Sadece Dubai çikolatası yemek içindi. Yani böyle bir saçmalık olabilir mi arkadaşlar? Yani bana söyler misiniz bunu? Kardeşim artık şu Dubai çikolatasını bırakın. Delirttiniz ya. Türkiye'de zaten ilk deneyen benim, ilk nefret eden de benim. Bunu söylüyorum. Ya böyle bir saçmalığı kim yaratmış olabilir ki ya? Kim ama? Ama kim? Dur. Sizin için bu sisteme geçiyoruz. Yani bunu kim yaratmış olabilir? Bana söyleyebilir misiniz? Hı? Şu an kapıdan geçiyoruz ama bu kadar ben konuşuyorum uçağa binecek gibi de. Uçağa binmemize daha bir sürü yani arkadaşlar ben böyle yapamıyorum. Bundan dik yapacağım. Ya da bak sizin için yapıyorum. Sizin için. Takipçilerim. Ha, havayı görmediniz. Ya ben kötü video çekiyorum.
Lütfen dikkat.
Özür dilerim burada bu kadar.
A Jet Hava Yolları V F üç bin yüz seksen altı sefer sayılı Diyarbakır yolcuları için son çağrıdır.
Kötü. Kötü çektiğim için özür dilerim arkadaşlar videoyu. Bunu söyleyeyim. Çünkü kötü çekiyorum aralardan.
Yolcuların uçağa binmek üzere çok acele iki yüz on iki nolu kapıya gelmeleri önemli rica olunur.
Yine ya bir sus kardeşim.
Attention please.
Kardeşim.
This is the last call for passengers boarding A-Jet Airlines flight number V F three one eight six two.
Niye susun? Ha, özür dilerim bu arada bu kadar kötü konuştuğum için. Yani kötü konuşmak küfürlü değil. Oh arkadaşlar.
Diyarbakır.
<laughs> İki yıl sonra ilk defa bu kadar yakından uçak görüyorum.
Passengers are kindly invited to board the aircraft at gate number two one two immediately.
Ama bizimkisi Ajet. Pegasus değil, en nefret ettiğim havayolları Pegasus.
Lütfen dikkat. A Jet Hava Yolları V F üç bin üç yüz altı sefer sayılı Samsun uçağa kalkışa hazır olup, yolcuların uçağa binmek üzere dört yüz on A nolu kapıya gelmeleri önemli rica olunur.
Evet. Bu arada benden bilgili bir uçak bilenle kurallarını bilen bana alttan yazdım.
Attention please.
Ben kralım.
A Jet Airlines flight Number V F three three zero six two Samsun is ready for departure.
Şu manzaraya bakın. Amşunk.
Passengers are kindly invited to board the aircraft at gate number four one zero A.
Hani bizimkisi niye? Gelmedi değil mi? O da mı şey?
Şey çıkmıyor.
Oturuyor. Az önce bir gariplik yaşandı. Ya ben kötü çekiyorum böyle dikte, ben buna geçiyorum. Dik, dikle iyi çekiyorum ama şöyle dikdörtgenle hiç olmuyor bu iş. Arkadaşlar yani. Özür dilerim bunu yapmak için de yani. Çünkü böyle dikdörtgen olmuyor. Böyle oluyor çünkü. Yani elim kameraya geliyor, sonra video daha kötü oluyor. Yani bir de artık short çekmekten artık alıştım. Bunu yapmaya da bu hareket. Türk Hava Yolları kalkıyor bir tane. Bir bir bir. Bir tane daha Türk Hava Yolları geldi. Kapımızın oraya. Ya inşallah ben gözüküyordur bu uçaklar. Ha, gözüküyor. Yok gözükmüyor. Ya gözükmüyor. Ya ne oluyor? Hani yani gözüküyor mu? Uçak ha. Hani ben uçakta. Arkadaşlar şimdi birinci part bitiyor. Birkaç saat sonra ikinci partı ama şey yapacağım, böyle durdurup birkaç saat beklemeyeceğim. Bu bunun dahil olmayacak bu kısımlar. Ben şimdi bunu YouTube'a göndereceğim. Sonra birkaç saat bekleyeceğiz arkadaşlar. Bir, bir buçuk ya da bir, bir saat gibi bekleyeceğiz. Sonra şey yapacağım ben. Geri uçaktan kaydedeceğim arkadaşlar. Çok uzattım bu arada da. Görüşürüz.